Selam arkadaşlar. Masatla ilgili bir video yapayım dedim. Detaylı bir video yoktu. Masat çeşitlerini göstereyim ilk önce. Normal kösele masatı uzun uzun anlatacağım. Çift taraflı, niye çift taraflı? Tek taraf niye kullanılmıyor veya çift taraf niye oluyor? Biraz da bıçak türlerinden bahsedeceğim. Şu kunduracı masatı nedir, ne işe yarar? Şu Victorinox'un çubuk masatı, metal parlatıcılar, kösele masat çeşitleri, taşlar. Şöyle başlayayım. İlk önce herkesin kullandığı deri kesim bıçağı. Şu şekilde iki parça oluyor. Buradan açılıyor, çıkıyor. Normalde insanlar bunu taşla biliyor. Aslında taşla bilenmez bu. Bizim limaki dediğimiz, herkesin E diye tabir ettiği şu üçgen açısına göre bir yere sabitlenip açılır. Açıldıktan sonra kılağını almak için ise şununla kılağını alırız. Sonra masatlarız. Biraz köreldikten sonra tekrar masatlayıp bir yere kadar masatlanıp kullanıma devam edilebilir ama işte bir yerden sonra masat da kurtarmaz, ağzını tekrar açmak gerekiyor. Taşla değil de limakiyle, ama tabii şimdi limakiyle açmak için uzun zaman tecrübe etmek gerekiyor. Yoksa ağzı stabil, düz şekilde yapamıyoruz. Onu uzun zamanlar uğraşıp yapmak gerekiyor. Diğer bıçaklarda da, karbon çeliklerinde de bu masat kullanılabilir. Bu elmas masat. 250, 300, yani 200, 400 arası diyeyim, fiyatları değişiyor markalar ve çeşitler olarak. Ama bir kere aldıktan sonra <clears throat> yani ömür boyu kullanırsınız, hatta çocuğunuza kalır, düşürmediğiniz, kırmadığınız sürece. Bilmiyorum oradan gözüküyor mu? İçi boş bir metal çubuk var şuraya, şu civarında. Ben şuraya kösele yaptım. Bu iş yerimin zaten. İş yerinden getirdim tanıtmak için. Bu şekilde. Diğeri ise falçata. Bu da E ile limaki ile açılıyor. Bu köreldikçe yine masat yardımıyla ağzı tekrar açılıp kullanıma hazır hale geliyor.
Sonra normal kullandığımız bıçaklardan bahsedeyim. Doğada kullandığım iki tane pukkom. Şu Mora'nın robustundan yapılma, kendim yaptım. Şu da hazır namludan yaptığım bir pukko. Bu yüksek taşlama, bu Skandeaz. Şimdi kösele masatlarda genelde şu veya şu şekilde daha ufak olabilir. Şöyle tahtanın üstüne yapılıp, şimdi tahta şu şekilde kesip biraz zımparalayıp düzeltip elimizi kıymık batmayacak şekilde bir deri parçası şu şekilde yapıştırıp şu kısmına, bu kısmına da aynı şekilde bir tarafına ters bir tarafına düz deri yapıyorsa, köselede cilt olmadığı için, cilt diyorum çok özür dilerim, arka taraf tüylü kısım olmadığı için, yani şöyle göstereyim, bu cilt kısmı, bu arka kısım bizim eşitleme diye tabir ettiğimiz düzeltme yapıldıktan sonraki hali. Normalde arka tüylü kısım yoktur köselede. Kösele ile şey arasındaki fark da kimyasal işlem farkı. Onlarda da vaketada esneme payı oluyor. Yani masat yaparken bir parça aşağı doğru esneme payı oluyor. Köselede bu stabil oluyor. Çünkü sert malzeme olduğu için aşağı eğilmiyor ve stabil alıyor. Bu yüzden ben köseleyi tercih ediyorum. Yani bana soranlara da kösele öneriyorum. Ha, nereden bulurum derseniz, nasıl yaparım dersiniz. İnternet üzerinden kösele, parça kösele satılıyor mu bilmiyorum. Bazı satan firmalar var. O da yekpare kanat şeklinde. O da pahalı. Yani kilosu 50 lira ile 300-400 liraya kadar çıkıyor. Kalitesine göre değişiyor. Şimdi bu çift taraflı köseleden, masattan bahsedeyim. Şu Diolux marka yeşil. Bence performansı çok iyi. Bir pasta. Şu şekilde. Normalde bunu ilk kullanırken yağlayıp ondan sonra bunu sürdüğümüz zaman daha güzel yiyor. Direkt sürdüğümüz zaman, şimdi bu zaten yağlı olduğu için pürüz pürüz oluyor. Şu şekilde.
Diğer bir seçenek, eğer ki hani bulamadık, yok, bulunduğumuz bölgede yok, şöyle metal parlatıcı kullanabiliriz. Metal parlatıcı diyeceksiniz ki hani hangisini alalım, ne edelim? Ya %90 hepsi birbirine yakın ama performans olarak Patex'in metal parlatıcı hepsinden bir tık daha üst. Bunu da tecrübe ettim. Güzel. Hiçbir şey eğer ki yoksa şöyle bir, bunda daha net belli oluyor. Bu cilt kısmı, bu arka kısım. Bunu iyice yağlayıp yağladıktan sonra da masatlayabiliriz. Şu şekilde yaparsak metal polişe göre, tabii ki metal polişin yiyici, hani girit olayı olduğu için bununla mesela 20 defada bir yüzeyi, 20 defa bir yüzeyi yapıp çok iyi performans alıyorsak bununla 40-50 defa yapmamız gerekiyor. Bunda köselenin yiyici şeyi kullanılıyor. Bilenler bilir, bilmeyenler ise açıklayayım. Eski zamanlarda usturaları şu tarz masatla bilerlerdi. Kemer tarzı kullanırlardı. Bu da kemervari kösele. Bunu bir yere sabitleyip ondan sonra ustura bilenirdi. Bunda yine yağ yatırdıktan sonra, o zaman metal polish olmadığı için yağ yatırıp yaparlardı. Ben ondan da yola çıktım. İşte köseleyi yağlayıp bir zaman kullandım. İyi performans aldım. Ama dediğim gibi metal parlatıcı ona göre işlemi daha hızlı yapıyor. Rahatlık olarak tabii metal parlatıcı daha rahat. Ama şöyle bir şey var. Mesela çift taraflı deniyor. Kimse de açıklamamış. Neden çift taraflı? Yani bir tarafına metal parlatıcı sürüyoruz, o bir tarafa da mı sürüyoruz? Burası bittikten sonra burayı da mı kullanıyoruz? Veya ne bileyim farklı bir şey mi var? Hani herkes bunu merak ediyor. Aslında köseleden bahsedeyim. Köselede arka kısım <clears throat> olmadığı için, yani tüylü kısım olmadığı için iki tarafa da cilt kısmını yapıştırıp metal polish süreceğiniz kısmı kalın zımparayla, ya benim tercihim 40-60 zımpara, 40 kum 60 kum zımparayla Elde yavaşça, çok fazla bastırmadan ki tökezlemeler olmasın. Düzeltip hafiften çizip ondan sonra metal parlatıcı sürmek. Diğer yüzey cilt kalması. O da neden? Metal parlatıcıyla bıçağımızı yaptıktan sonra zaten hemen siyahlanıyor. Çünkü buradan yemeye başlıyor. Yaptıktan sonra diğer tarafı çevirip yağlayıp kullanmak. Yani ilk seferde metal parlatıcı kullandıktan sonra, yaptıktan sonra, masattıktan sonra diğer tarafı cilt kısmı ve vaketaları da mesela ters kullanıp da bu tarafı cilt yapabilirsiniz. Orayı da yağlayıp, hatta ben yapayım şu an. Size de bilgi amaçlı olsun. Kösele bayağı emici böyle şeylerde. Kapatayım. Yaptıktan sonra bu sefer bu tarafta zaten sesinden de anlaşıldığı gibi sadece bir sürtme sesi gibi, yeme sesi değil de sürtme sesi gibi bir ses geliyor. Bir de bir şey var, olay var. Çekerken her zaman bıçağın sırt kısmını doğru çekeceğiz. Şu şekilde yaparsak deriyi keseriz. O şekilde yapanlar var, gördüm. Hani onlar artık aşmış <laughs> insanlar. Hani ağzını değdirme değdirmeme arası şu şekilde ters yapıyorlar ama en mantıklısı zarar vermeden şu şekil. Çok iyi Yani şu şekilde kıl kesecek şekilde ustura ayarına masatla getirebilirsiniz. Şu Victorinox masat da kullanım Victorinox çakılarda veya ben de şöyle söyleyeyim. Şöyle Opinel'in No 8 mesela onda çok köreldi. Masat yapamadık. Bir şey yapamadık. Şu şekilde. Ama onu iyi ayarlamanız lazım. Niye diyeceksiniz? Şu şekilde getirip de şöyle kaydırırken kaydırıp elinize vurduğunuz zaman elinizi kesersiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bu tarafı da yine şöyle tutup şöyle yapabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde açısını ayarlayıp mesela 3 defa bu tarafı sürtüp sonra 3 defa bu tarafı sürtebilirsiniz. Şu da bayağı performansı güzel. Bu da seramik diye geçiyor ama biraz elmas yapısına benziyor yapısı. Şurada da ağız bozulduğu zaman minik kırıklar gibi onu düzeltmek için içine sokup çekiyoruz. Bu masat öyle bir kullanış var. Şu kunduracı masatı karbonlarda veya normal şu şekilde çakı olsun, bıçak olsun onlarda da iyi performans veriyor. Kılağını güzel alıyor. Ama söylediğim gibi bu çok fazla kıl kesecek kıvama getirmiyor. O yüzden kösele masat bana göre hepsinden daha iyi performans olarak. Bakalım kesiyor mu? Evet. Bu da uçuruyor. Yani bıçağımızı biledikten sonra, şimdi bileme derken çeşitli taşlar var tabii ki. Normalde girit taşıyla da orta kalem körelmiş bir bıçağı güzel bir kıvama getirebilirsiniz. Ama çok kör bir bıçağı getiremezsiniz. Hani elinizi kesmeyecek şekilde bir bıçak olursa.
Bu aslında yağ taşları genelde kılağı almak içindir. Yani bir nevi masat gibi düşünebiliriz. Onun için almak içindir. Ama dediğim gibi hani çok körelmemiş bir iki aktivite veya evde ekmek bıçağını biraz kullanmışız da işte artık hani tam randımanlı kesmiyor. Onu bileyebiliriz ama normal şartlarda çok körelmiş bir bıçağı bileyemeyiz. 1200-2000 grit arası bir grit olduğu için maalesef olmuyor. Diğer taşlarla biledikten sonra bir tık düşükler 800 grit falan gibi. Biledikten sonra 800'ün üstüne masat yapılır mı? Mesela 800'ün üstüne de masat yapılır. Aynı performansa yakın bir performans alırsınız. 1000-1200 üstüne daha iyi bir performans alırsınız. Üstüne yine iyi bir performans alınır. Ben genelde 1200 ile bitiriyorum. Yağ taşı veya makita. İkisi de aşağı yukarı aynı gritte. Makita'dan bir tık üstün bence grit. 1200 ise bu da 1500 falan gibi geliyor bana. Yani makita ile yapıp üstüne girit masatlayıp deyip hafif yapıp üstüne de kösele masat yapınca performans çok artıyor. Yani ustura kıvamına geliyor. <clears throat> Şöyle de bir masatım var. Onu da tanıtayım ben. Bunu 4 kat köseleden yapılma. Yine aynı mantıkla kullanılıyor. Polizaj macunu. Bu tarafı da yağlayıp. Niye komple yekpare? Şurasını da yine polizaj macunu sürüp oyma bıçaklarını, iç kısımlarını rahatlıkla masatlayabiliriz. O amaçla yapmıştım ben. Gerçi ben oyma bıçağı kullanmıyorum ama gösterim amaçlı birkaç arkadaşıma da hatta verdim. Deneyin diye. Denediler, memnun kaldılar. Çünkü Vaketa'da şu sertliği olmaz yani. O yüzden kösele. Ve artı esneme yok. Vaketa'da esneme oluyor. Bununla esneme olmadığı için bıçak deriyi ezmiyor. Yani şöyle bastırdığımız zaman ezmiyor. Ama Vaketa'da basıldığı zaman biraz esneme payı oluyor. Esneme payı olduğu zaman da hani açısını vuracağımız yerin biraz daha iç kısmını daha iyi yiyor. Bunu da istediğimiz ayarda ayarlayıp o şekilde çekebiliyoruz. Bunu da şöyle bırakayım. Bir de şöyle bir küçük masat yapmıştım. Bu da sadece köseleden, iki kat köseleden yapılma. Bir tarafı cilt, bir tarafı zımparalı.
Bunu da aynı mantık. Bunu da işte kamp yerinde, atıyorum eşimin dostumun gittiğim yerde <clears throat> bıçağı çok kördür. Bir tane yanımızda herhangi bir taş olduğu zaman onunla bileyip de güzel bir kıvama getirmek için. Şöyle bir küçük cep masatı diyebiliriz. Mini masat diyebilirim. Öyle bir şey. Yapımı da dediğim gibi çok basit. Şöyle bir tahta, yani herhangi bir düz tahta da olabilir. İlla bu şekilde olacak, şöyle olacak diye bir şey yok. Düz tahta olur. Bir yer tutma yeri bırakırsınız. Gerisini vaketanın bir tarafını tüylü, bir tarafını cilt kısmı yapabilirsiniz. Kösele bulursanız çok daha iyi performans olarak da. Yapıştırdıktan sonra iki tarafa kontak yapıştırıcıyla. Dediğim gibi bir tarafa polizaj macunu olur. Metal parlatıcı olur. Ne farkı var derseniz girit olarak çok daha ince, çok daha iyi performans veriyor bu. Dialux yeşil olanı özellikle. Diğer macunlardan da denedim ben. Polizaj macunlarından denedim. Ayakkabıda kullanılan açma macunları var. Kaşık yapımın parlatımında da kullanılıyor. Onları da denedim. Ya onlardan Dialux'un performansını almadım açıkçası. Bir tarafına sürüp o bir tarafı yağlayıp burada polizaj kısmında yapıp ondan sonra da bu tarafta yağ kısmında yaptıktan sonra farkı yaptıktan sonra siz de anlayacaksınız yani. Hani çağ atlıyor bir anda bıçak. O şekilde diyebilirim. Başka yani masatlarla anlatabileceğim başka şu anlık bu kadar. Yine soru yorum kısmına yazarsanız onunla ilgili de video çekebilirim. Zaten normalde masatla ilgili fazla video yok. Bakıyorum hani detaylı bir anlatım yok. Bu şekilde diyebilirim şu anlık. Görüşmek üzere.